Yeni videoma hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erhan. Bugün de sizlerle birlikte bir o kadar kolay bir o kadar da güzel bir latte videosuyla karşınızdayım. Bugün latte yapacağız. Şimdi malzemelerimizi sayalım. 2 tatlı kaşığı klasik Nescafe. Yani ikisi bir arada, yani acı olanlardan anladınız. 2 tatlı kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı da ılık su. Şimdi bir küçük kaseye bu üç malzememizi döküyoruz. Şu kalsın. Şimdi bunları bayağı bir köpürteceğiz. Köpürtmezsek yani hafif kabardı hemen tamam oldu demeyeceksiniz. Yoksa üstüne süs yaparken dağılıyor. Şimdi biz bunları bir güzel çırpalım. Evet. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi beyazımsı, bayağı beyaz oldu. Yaptık karışımımıza köpüğünü. Şimdi bunu bir tane bardak alıyoruz. Bak, gördün mü? Dikkatlice ortaya koyuyoruz. Bu şimdi genelde bende öyle oluyor yani, direkt söyleyeyim. Bu şimdi biz ılık sütümüzü üstüne koyacağız bunun ortasına. Bu bazen ortasına yavaşça koyunca bu zaten kalkıyor da. Genelde ben çok beceremiyorum. O yüzden arada kalkmıyor. O yüzden alttan kaşıkla da kaldırabilirsiniz. Çünkü bunlar olacak büyük ihtimalle yine. Önceden tedbirimizi alalım. Bu ziyan olmayacak zaten. Şu an bir saniye. Hadi. Heh, oldu oldu. Olmadı. Şunu koyalım mı? Şimdi ben burada bardağın olacak kadar süt koydum. Bunu ilk önce ziyan olmasın diye şuraya koyacağım. Evet. Şurayı bir yedirelim. Şuraya bir koyalım şunu. Ortadan dökeceğiz de benimki kalkmıyor. Bak yine kalkmadı.
Her zamanki gibi kalkmadı. Şimdi korkmaya gerek yok. Karşınızda Eren var. Hiç sıkıntı yapmaz. Şimdi bu böyle top oldu. Sıkıntı değil. Hep oluyor. Hep yaptığım şey. Böyle <laughs> yaydıracağız ama. Çok köpürtün. Dikkat edin bak buna. Çok köpürtmezseniz üstüne çünkü sos yapacağınız zaman kötü olur. Sos yapmazsanız da oluyor da. Şimdi benim lattem hazır. Şöyle benim bir çikolata sosum var. Boringer Kent reklam. Şimdi ben şöyle bir şey deneyeceğim. Bir böyle. Görüntülerim çok kötüdür. Aldırış etmeyin. Evet, düştü o da. Şuradan kürdan alabilirsiniz. Bende bıçak var. Şu an kürdan bulamadım. Şimdi şöyle güzel güzel şeyler yapacağız. Bende evet iğrenç oluyor. Bayağı da ılık mı süt, bayağı yandı. Ama şöyle yapacağım bir saniye. Hı. Aa, ama ortaya düştü bak. Taktik işe yaramadı. Yani oldu. Bir de şuradan bir pipet alalım. Evet, kırmızı piknik pipetiyle şu ortadan bir koyalım. Şimdi şöyle bir tadına bakalım. Şöyle bir köpük oldu işte. Efsane karantina günlükleri. Bir de şöyle bir kaynak sütümüzün tadına bakalım. Bayağı yandım. Ama tadına dayanılmadığı için içiliyor. Bu kısa videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Başka video içerikleri atmayı da unutmayın. Yani istediğiniz video içeriklerini yollamayı unutmayın mesaj yoluyla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.